Arkadaşlar merhaba. Kanala hoş geldiniz. Bugün yine bir inceleme yapacağız. Bugün Papara, PARİBU, Binance, Binance TR ve BTC Türk'ten konuşacağız. Ben ilk bu piyasaya girdiğimde BTC Türk vardı, bir de Binance vardı. Biz o zaman güven seviyesi olarak baktığımızda Binance gayet güvenilirdi. Çünkü gerçekten Binance dünyanın Merkez Bankası gibiydi. Bu yüzden burada birçok coin var. Binance'in yanında BTC Türk. İlk bu ikisine girdim. BTC Türk'e girdiğimde komisyonu birazcık fazlaydı. Buna nazaran komisyon oranındansa asıl iten şey beni gayet az coin vardı. Bu coinlerin azlığından dolayı ben artık buradan birazcık uzaklaşmıştım. Daha sonrasında baktığımda global olan hem de herkesin kullandığı, artık yabancı insanların da kullandığı Binance'i gördüm. Binance hem global olduğu için hem de daha güvenilir olduğu için bunu seçtim. Ayrıca birçok token var. Özür dilerim, coin var. Baktığımızda, coinlere baktığımızda yani önünü alamayacağım kadar coin var ve güvenilir. İlk başta buraya kaydolduktan sonra bu Papara üzerinden biz komisyonsuz bir şekilde para atmayı da başardık. O zamanlar Papara serbestti. Papara üzerinden atıyorduk. Fakat daha sonra Papara kalktı. Bütün hepsi için kalktı aslında bu. BTC Türk olsun, PARİBU olsun hepsinde kalktı. BTC Türk'te bayağı bir alım satım yaptım. Daha sonrasında bunu açık bıraktım aslında. Bu hesabımı kapatmadım. Fakat daha sonrasında ben Binance'te de açtığım hesaptan daha çok alım satım yapmaya başladım. Bazen şunları denedim. Burada ucuz olan burada pahalıydı. Buradan buraya geçirdim. Binance'den hemen geçiş yaptırarak direkt bu tarafa geçirdim. BTC Türk'te sattım. Bunu da yapmadım değil, yaptım. Fakat işte direkt TR mesela Türk lirası olarak Binance'den BTC Türk'e atılmıyor. İlla bir şey olması lazım. Ya USDT ya BTC. İkisinden biri olması lazım. Ben hep dolar olarak attım. Oradan al sat yaptım. Bazen direkt coin'i oradan oraya atmaya çalıştım. Yani bunları denedim. Ama en güvendiğim ve şu anda da halen de kullandığım Binance ve Binance TR. Zaten Binance TR'yi kullanmak zorundayım. Çünkü artık Binance TR'den başka para çekemiyoruz. Yani Binance'de olan paramı Binance TR'ye atmam lazım. Aynı Binance'den BTC Türk'e attığım gibi Binance'den Binance TR'ye atmam lazım. Yani TR şeyine geçmem lazım. Binance TR güzel. Binance TR'de aynı BTC Türk gibi aslında. Burada da çok fazla coin yok. Hatta bayağı az coin var. Burada o yüzden çok fazla işlem yapmıyorum. Sadece burada tek tuttuğum Doge ve CHZ. Bu ikisini sadece burada alım satımını yaptım. Onu da sadece nakite çevirmek için yaptım.
Gel gelelim ondan sonra daha sonrasında ben CHZ aldıktan sonra CHZ coin'i gerçekten sevmiştim. O zaman da çok güvenmiştim şeyine, projelerine falan. CHZ'yi aldıktan sonra bu fan tokenleri çıkmaya başladı. İşte en son bildiğiniz gibi Fenerbahçe'nin fan tokeni çıktı. Ve bu yine ilk kez Paribu'da çıktı. Paribu benim için aslında bir fan tokeni olarak bir yer benim için. Aynı CHZ'nin kendi SOCS gibi bizim de Paribu bu şekilde işlem gördüğünü düşündüm. Buraya baktığımda bütün fan tokenlerini ben buradan almaya çalıştım. Daha sonrasında Fenerbahçe'nin fan tokenini bu arada ben alamadım. Çünkü bitmişti. Ben alacağım zaman Fenerbahçe'nin fan tokenini alamamıştım. Ön satışı falan hep tamamlanmıştı. Aynı bu şekilde tamamlandığı için ben alamamıştım. Fakat çok güzel karlar ettiğini gördüm. Daha sonrasında Paribu'dan da kullandıktan sonra Paribu'nun da yine fan tokenleri olmasına rağmen yine komisyonları fazla geldi bana. Ayrıca burada çok fazla yine coin yoktu. Yine Binance'e geri döndüm aslında. Binance'de de fan tokenleri var. Burada Juventus'un bir de Barcelona'nın var. Hatta Barcelona'nınki daha yeni çıktı. Daha belki de 2-3 ay olmuştu. Onun da stake'ini yapmışlardı. Stake yaptıktan sonra dağıtmışlardı. Fakat ben yine almamıştım Barcelona'nınkini. Daha sonra Juventus'ta da o zaman vardı. Paris Saint Germain'inki de vardı burada. Bunlardan almadım. Bunlar fan tokenlerine bir tek Juventus'un muydu? Lig maçı, Şampiyonlar Ligi mi? Ya da resmi büyük bir maç oynarken bunu almıştım. O zaman da fiyatı artmıştı zaten. Yani benim şu anda size önereceğim en güvenilir olan tabii ki Binance. Gidip de öyle bilip bilmedik şeylere yatırım yapmanıza gerek yok. Sonra dolandırılıyorsunuz zaten. Binance en güvenilir, global, Merkez Bankası gibi zaten. Herkes alım satım yapıyor. Günlük işlem hacmi çok fazla. Binance TR'yi de kullanabilirsiniz. Binance TR'yi zaten para çekmek için herkes kullanıyor. Ondan sonra BTC'ye, yani BTC'de arada sırada. Hani çünkü BTC ve Paribu'da özellikle donma yaşanıyordu. İlk çıkan token burada tokende donma yaşanıyor. Fenerbahçe'yi ben alamadım. BTC Türk'te yeni çıkan bir coin'de bu sefer donma yaşanıyor. Çok yüklenme oluyor. Bazen satamıyorsunuz, alamıyorsunuz. Hani alamasan bile satamıyorsun mesela. Çok güzel bir fiyata yakalamışsın. Fakat çok yoğunluktan dolayı satamıyorum. İşte bu olmuyor. O yüzden de burayı bıraktım. Ama BTC Türk'te bu alım satım şeyi normal dönse kullanılabilir. Bir de komisyonun azalması lazım. Binance'de öyle bir şey yok. Binance her zaman satımını direkt yapıyor. Alımını da direkt yapıyor. Hiçbir zaman donma olmuyor. Sadece bir defa gece 4'ten 6 arasında onarımı vardı. O zaman da size mail atıyorlar. Yani 2-3 gün boyunca uyarı geliyor ekrana her zaman.
Bu şekilde sizi uyarıyor. Bakın hatta daha yeni bakın yine NFT şeyi gelmiş. Yani bakın new yazıyor burada. Bunlar hep yeni geliyor. Yani hiç durmuyor. Habire bir şeyler geliyor. Launchpad yeni geldi. Size demiştim burada Mbox'ı ben Launchpad'den Mbox yapıyorum şu an. Bunu da size açıklayacağım. Mbox'ın stake'inden birazcık çok da yarar almadım. Bunu size açıklayacağım. Mbox'ı size önermiştim. Bakayım Mbox ne kadar şu an? Mbox size önerdim. Yani tabii ki size şey değil ama yatırım tavsiyesi değil ama hani ben aldım. Bence iyi bir şey. Şuradan piyasalara girip bakalım ne kadar olduğuna. Mbox'ın. Mbox. Ben size dediğimde 4.085'ti Mbox'ın TL şeyi, dolar şeyi. Yani şu an ne kadar? 37 lira, 33 lira mı 34 lira mı neydi? Şu an 35 lira. Dün yükselmişti, bugün azalmış yine tekrar. Bakayım. Evet, dün yükselmişti, şuralardaydı. Buralara tekrar gerilemiş. Ben size önerimde şuradaydı. Burada ben size önermiştim. Yani önermiştim derken hani bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Lütfen hani ben dedim diye gidip alınmazlık alıp şey yapmayın yani. Ben çünkü bu işin erbabı değilim. Sadece size bir ben yaptıklarımı söylüyorum. Bakın hatta buradan Binance'den size alırken bakın burada bir öneri çıkıyor hemen. Diyor ki bunu alabilirsiniz ama farming de yapabilirsiniz. Bakın hem daha çok da alabilirsiniz yani. Ben de aslında ben burada saklayacaktım. Fakat size yeni bir video çekmek için bir al sat yaptım. Size bunu göstereceğim. Stake mi yoksa al sat mı daha karlı? Hani küçük, hani bir gün içinde alıp satmak mı yoksa stake yapıp bir gün boyunca beklemek mi daha mantıklı? Bunu göstermek için size bir sonraki videoyu çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi ben yine Binance kullanıyorum. BTC Türk ve Paribu'yu arada sırada Paribu'yu token için, BTC Türk'ü ise bazen yüksek fiyat çıktığında para burada ucuz burada pahalı olduğu için orada al sat yapmak için kullanıyorum. Ama ana şeyim Binance. Kendinize dikkat edin. İyi günler.